Evet sevgili gençler, çok çok güzel, mükemmel bir soruyla karşı karşıyayız. Bence ÖSYM'nin sorduğu en zor eşitsizlik sorusu. Gelin siz de soruyu okuyun, kendiniz karar verin. İlk defa görenler. Arkadaşlar sorumuzu hiç vakit kaybetmeden okuyalım. Bir kahve makinesi bardak koyma haznesine yerleştirilen bardağın uzunluğunu algılamaktadır. Tamam. Bu kahve makinesinin çalışabilmesi için kahve haznesi ile bardağın en üst kısmı arasındaki mesafenin şekilde gösterildiği gibi en az 11,5 santim ve en fazla 12,4 santim olması gerekmektedir. Şurada zaten yukarıda yazanları şurada bize açıklamışlar arkadaşlar. Tamam. Şimdi son kısmı okuyalım. Bu kahve makinesinin bardak koyma haznesine 14,5 santim uzunluğunda bir bardak yerleştiğinde makine çalışmakta. Oo, makine çalışıyor. Tamam. 15,2 santim uzunluğunda bir bardak yerleştiğinde makine çalışmamaktadır. Tamam. Buna göre bu kahve makinesinin bardak koyma haznesine 14,2, 14,4, 14,6 santim uzunluğundaki bardaklardan hangileri yerleştiğinde makine kesinlikle çalışır demiş. Bana ince bir kalem lazım olacak. Şunu değiştirdik. Soruda kırmızıyı kullandım. Arkadaşlar bakın. Ben şu kahve makinesindeki en üst kısımla en alt kısım arasındaki mesafeye H diyorum. Buraya ne diyorum? H diyorum. Tamam mı gençler? Peki şu anda ilk başta 14,5 santim uzunluğunda bardağın şu uzunluğu neymiş? 14,5'muş. H'ımızdan, yüksekliğimizden 14,5'u çıkardığımız zaman şuradaki şu mesafenin şu mesafeye de x diyelim. Bunu birazdan kullanacağız. Yani bu mesafe, onu böyle şöyle doğru parçası göstersek daha görecek. Şu mesafenin, yani H'tan bardağın yüksekliğini, bardağın boyuna B diyelim. Bardağın mesafesini bize kaç vermişler? 14,5. 14,5'u çıkardığım zaman şuradaki mesafenin ne olması lazım? En az 11,5. En az dediği için sınırlarımız dahil. Şurada da ne olması lazım? 12,4 olması lazım. Her tarafa ben 14,5 eklersem şurası benim için 26,9 geliyor. Hatam var mı? 5, 4, 9 aynen. Sınırlarımız dahil. Şurada da her tarafa 14 eklersem 25, 25 bir tam daha geliyor. Şurası da 26 geliyor. Demek ki bizim yüksekliğimiz arkadaşlar 26 ile 26,9 arasında. Peki şimdi diyor ki 15,2 santim uzunluğunda bir bardak yerleştirildiğinde. Yani bu sefer yüksekliğimiz H'tı. H'tan 15,2'yi çıkarttığım zaman, şimdi burada bir yorumum önemli arkadaşlar. Bardağın yüksekliği arttıkça, şurada kalan mesafe azalır. Yukarıdaki mesafemiz ne olur? Azalır. Demek ki burası bizim için 11,5'ten, şunu hep kırmızıyla konuştuk.
Şöyle devam. İkinci kısmı şöyle devam. Şu mesafemiz bizim için ne olması lazım? 11.5'ten ne olması lazım arkadaşlar? Küçük olması lazım. Demek ki makine çalışmadığına göre o mesafenin 11.5'ten küçük olması lazım. Yanlışım var mı? Yok. Her tarafı 15.2 eklersem 11, 15 daha 26 nokta ne yapıyor? H'ımız 26.7'den küçük olacak. O zaman şu iki eşitsizliği, yıldızı ve iki yıldız eşitsizliğini bir arada düşünürsek şuna ulaşıyoruz. Üst sınırımız 26.7'den küçük olacak. Alt sınırımız da kaç olacak arkadaşlar? 26. Demek ki benim H dediğim mesafemiz makinedeki şu H diye gösterdiğim yerin 26'dan büyük, 26.7'den küçük olması lazım. İki tane üst sınırımız varsa üst sınırlarda küçüğü alıyorduk. Alt sınırda büyüğü alıyoruz. Bir tane alt sınırımız vardı. Peki şimdi gelin şıklarımızı tek tek yorumlayalım. Demiş ki bana şimdi bardak koyma haznesine 14.2 santim uzunluğunda bir bardak konulursa, yani H diye bir mesafe vardı 14.2 konulduğunda H'a ben şu ifadeye her taraftan sınırlara 14.2 çıkarıyorum. Pardon, eşliklerde çıkarma diye bir işlem yoktu. Her tarafa eksi 14.2 ekliyorum. Şu H dediğim ifadeye, şu ünlem koyduğum ifadeye her tarafa sınırlarından 14.2 çıkartırsam ne geliyor şurası benim için? 12.5 yapıyor. Aynen 26'dan 14, 12.5. Şurası ne yaptı? 26'dan 14 çıkartırsak, 26'dan 14 çıksak 12 olur. 0,2 daha çıkarırsak şurası bizim için 11,8 oldu. Peki sevgili gençler, bizim makinenin çalışma aralığı kaçtı? Bizim makinenin çalışma aralığı 11,5'la, soruda 11,5'la kaç verilmiş? 12.4 verilmiş. Peki bu bardağı koyduğum zaman benim aralığım 11.8 ile yaklaşık şuradan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? 12.5'e kadar gidiyor. Peki o zaman bu benim son bulduğum bu bardağın arasındaki mesafemiz olan şurası, bardağı koyduktan sonra mesafemiz bu aralığın içinde mi kalıyor? Hayır. Bir kısmı dışında kaldığı için burada kesinlikle ama kesinlikle çalışırdır diyemiyoruz. İhtimal sorsaydı belki evet diyebilirdik ama kesinlik sorduğu için diyemiyoruz. Şimdi ikinci maddede daha iyi anlayacağız. Eğer ki bardağın mesafesi 14.4 olursa yüksekliği, o zaman ben H'tan 14.4 çıkartıyorum. H denilen ifadeden 14.4'ü çıkardığım zaman şu 26.7'ye sınırlarının ikisine de 14, eksi 14.4 ekliyorum. Şurası benim için 12,3 kalır. Aynen 26, 12,3 gelir. Burası kaç geliyor? 26'dan 12 çık 14. Aynen. 26, 12, 4 daha çıkartırsak şurası benim için 11,6 kalıyor. Peki şimdi yine aynı şekilde çizelim. Bu sefer renkler karışmasın. Şurayı da maviyle gösterelim. Bizim makinenin çalışma aralığı 11,5 ile 12,4'tü. Şu anda benim bulduğum Bu bardağı koyduktan sonra kalan mesafemiz 11.6 ile 11.5'tan büyük 12.3 arasında. Oo. O zaman burası her halükarda hem üst sınırı hem de alt sınırı makinenin çalışabileceği aralığın içerisinde kalabiliyor. O zaman ikinci maddede kesinlikle ama kesinlikle ne oluyor arkadaşlar? Makinemiz çalışır. Üçüncüyü yorumlayalım. Yine aynı mantıkla. Üçüncüyü yorumlarsak H'tan kaç çıkartacağız bu sefer? 14.6 çıkaracağız. Sınırlarımız 0,2 daha küçülecek. Şurası 12.1 olacak. Şurası da bizim için 11.4 olacak. 14.4 yerine 14.6'yı çıkarıyoruz. Sınırlar 0,2 daha azalacak. Peki yine aynı şekilde bu sefer de şurayı kırmızıyla gösterelim. Bizim makinemizin çalışma aralığı 11.5 ile kaç arkadaşlar? 11.5 ile 12.4. Umarım bir yanlışlık yapmamışımdır. Peki bizim bulduğumuz bu bardağı koyduktan sonra kalan aralığımız 11.4. Eyvah. Sınırın dışında kaldı. Şurası da 12.1. Bardakta kalan mesafe bu diyor. Yani 11.5'un altına düşme ihtimali var. 11.5'un altına düştüğü için 3. de kesinlikle çalışmaz. Cevabımız nedir arkadaşlar? Yalnız 2 bizim cevabımızdır. Bence ÖSYM'nin sorduğu en zor sorulardan, hatta bence en zor eşitlik sorusuydu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.